Herkese selam. <laughs> Bomba gibiyim. Bugün sizin çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün bu paketten de görmüşsünüzdür zaten ve başlıktan da. Kargom geldi. Kargomu açacağım. Videoya başlamadan önce demek istediğim şu. Videonun kalitesi düşük olabilir ve arkadan araba sesleri geldiği için çok özür dilerim. Ama eğer videolarım izlenirse, yani bu videom değil de işte birkaç böyle vloglar falan çekeceğim, uzun video. Onlar izlenirse yeni bir kamera almayı düşünüyorum. Daha işte rahat olsun diye. Evet, hemen başlayalım. Kanalıma ve abone olmayı unutmayın ilk olarak. Sonra hemen başlayalım. Aslında şöyle kargo şurasını açtım, ben dayanamadım. Daha doğrusu ben açmadım. <laughs> Tamam. İlk olarak küçüklerden başlamak istiyorum. Çünkü burada küçükler var. İlk olarak böyle. Bu ne? Ha, bu şey arkadaşlar, dur dilini çıkartıp size göstereceğim. Bu böyle çatal, kaşık falan içine böyle koyuyorsun. Sonra yeni yılda falan böyle masaya koyuyorsun. Çok güzel duruyor. Böyle içinde 30 tane falan, 20 tane falan vardı. Bilmiyorum. Annem almış bunu. Bence çok iyi. Deneyeceğim yeni yılda. Sonra bu ne oğlum? Aa, küçük bir toka arkadaşlar. Ben bunu biliyorum da bu kamerada gördüğünüz gibi değil. Dur bir dakika. Ben bilmiyorum. Hani onun gibi de üstü böyle şeymiş. Çok garip, bak böyle bir şeymiş arkadaşlar. Ve ay böyle açıyorsun. Kapatıyorsun. Normalde diyorum ya, bunu kenara koyalım. Sonra bir tane evet, perde ışığı veya ağaç ışığı, yılbaşı ağaç ışığı. Şöyle bunu açıp size göstereyim. İçinde kılavuzu var da ben İngilizcem çok iyi olduğu için okumayacağım. Ve kumandayla çalışıyor. Böyle bir, bu ne? Çok garip bu. Böyle bir şey. Bunu ben yapmayacağım tabii. Annem ya da babam yapacak. Böyle de kumandası var. Çok iyi. Bunu da kenara koyalım. Sonra geldik büyüklere. Bu ne? Ha, bu benim güzel mi güzel kıyafetim. Kıyafet ne oğlum? Şey, sivit diyelim, evet. Böyle. Açalım bunu şuradan. Şuradan açalım. Şuradan böyle açalım. Vay, kumaşı direkt elime alır almaz kumaşının kalın ve güzel olduğunu yaptım. Dur. <gasps> Oha, çok güzel. Bakın. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Üstü böyle işte kağıt gibi bir şeydi. Şimdi bilmiyorum yıkayınca geçiyor mu? Tam da üzerime oldu arkadaşlar. Dur giyip bir bakayım hemen. Arkadaşlar giydim ve tam üstüme oldu bakın. Dur. Çok iyi. Gerçekten tam tamına üstüne. Videonun sonuna kadar böyle kalacağım çünkü çok güzel. Neyse şimdi ne yapalım? Ne alalım? Ve bu son olarak değil mi? Evet, son olarak. <laughs> Ağlayacağım, bu güzellik ne? Ugi arkadaşlar. Ne zamandır Ugi istiyordum. Ve annem bana almış. Ve yırtılmış. Neyse. Yine de biz yırtmadan düzgünce açalım. Çok güzel değil mi? Dur içini de Böyle. Bu güzellik ne, bu güzellik ne? <laughs> Çok gri renk aldım kendim. Normalde kahverengi de var. Şimdi ablamınkini göstereyim. Ablam açmış kendininkini. Ablamınki de şu şekilde. Bu da çok tatlı ablamınki. Bakın yani şöyle. Bu benimki, bu ablamınki. Şimdi ablamınkinde böyle kurdele var. Ve ablamınkinin içinin tüyü daha böyle yumuşak. Ama çok güzel. Her ikisi de mükemmel arkadaşlar. Ve tam ayağıma olmuş ablamın. Ay pardon. Ablamın tam ayağına olmuş, evet. Şimdi ben gidip bakacağım, bakalım ayağıma olacak mı? Mesela şöyle bunları ben ilk olarak gördüğümde sevmemiştim. Ama aşırı böyle. Başka bir şey var mı bakalım? Başka bir şey yok. Evet, bu kadardı. Evet, dediğim gibi her şey 10 üzerinden 1000 arkadaşlar. Gerçekten ilk başta Ugi'nin küçük olmasından çok korkuyordum. Neyse. Bu arada ben video çekince hep umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi yine kalite kötü oldu. Evet, başta yazabilirsiniz kalite kötü oldu diye ama. Neyse, bu kadardı. Böyle bir video çekmeye devam edeceğim. Dediğim gibi inşallah izlenirse yeni bir kamera almayı düşüneceğim ve o zaman eminim çok izlenecek. Neyse, sizi seviyorum. İyi ki varsınız. Takipçi değilsiniz. Gerçekten Allah razı olsun. <laughs> Sizi seviyorum. İyi ki varsınız. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Bay bay.